Orada kal. Tamam. Ben buraya şöyle elini göster. Daha iyi. Bana bak.
Geçen cumartesi. Ayın kaçı oluyor?
Baba çalmak uzun zamandır duymuyordum ya.
Bir kere bizim iki sene
Sabahleyin saat 5.30 civarı kalktığımda baktım araba yerinde yok. Balkondan gördüm. Kardeşlerim vardı. Onları falan aradım. Dedim arabayı şey yaptınız mı? Yok. Anahtarı bende zaten. Hemen gittim polis aradım. Sağ olsunlar ilgilendiler. Hemen geldiler, şey yaptılar. Ekipler geldi. Şu anda arıyorlar. Yani ben de merak ediyorum. İşte inşallah bulunur diye dua ediyorum yani. Cuma günü sabahleyin saat 4.40 civarı. Sokağa çıkma kısıtlaması olduğu saatte, evet. Yani benim araba çok işime yarıyordu yani şu anda çok üzgünüm yani. İçinde takımlarım vardı, kapılar vardı. Günlük şeyimi çıkartıyordum yani bir nevi montaj işleri yapıyorum. Arabam gittiğini görünce çok üzüldüm. 4 kişiler efendim, 4 kişiler. Arkadaşlar ayakta duracak şekilde değil. Yani bir nevi sarhoş yani dördü de sallanıyor yani. Düşecek böyle sarhoş bir şekilde gelmişler. Arabamı aldılar gittiler yani. Arabaya düz kontak yapıyorlar. Belli biraz uğraşıyorlar içinde. Arabaya binip gidiyorlar. Yani çok profesyonel gibi insanlar da var içinde. Yani almışlar gitmişler. Belli oluyor yani şeyde. Zaten esnaf olarak zor durumdayız. Yani ucu ucuna gidiyoruz. Yani fazla işler yok, böyle güzel işler yok. Benim yani o ekmek teknem. Bu başka bir şey yok yani bu kadar. İnşallah bulunur ya.
İnşallah inşallah.
Onlar da vicdana gelir inşallah. Yani derler ki bu abimiz
Onlar vicdana gelmez de inşallah kafalarına taş düşer bir yerde.
derler ekmek teknesiymiş derler.
Yani ne bileyim bilmiyorum.
Yani o inşallah.
Ayaklarına bir şey.
Ben yine de iyimserim yani.
Allah var.
Polisimize de güveniyorum. Bir 15 dakika falan uğraşıyorlar yani. Ondan sonra arabaya binip gidiyorlar ondan sonra.